Bir gün şeydeyim, sen söyle, yalan söylemeyeyim. Karaköy'den gemiden, Karaköy'de gemiden indim. Eminönü'ne geleceğim. Buraya, bu tarafa geleceğim. Çekmece doğru geleceğim. Eminönü'ne geleceğim. Köprüde üç kişi bir tane kızı zorla götürüyorlar. Üç tane erkek. Kız bağırıyor feryat figan. Ne olursunuz imdat kurtarın beni. Ne olursunuz imdat kurtarın beni. Kimse dedim ilgilenmiyor. Kızım bunlar senin neyin hiçbir şeyim değil. Beni kaçırıyorlar. Bırakın lan dedim kıza. Bırakın lan pezevenkler kızı. Sen kimsin lan? Geldin sen kimliğimi göstereyim. Geldi birini köprüden aşağı denize attım. Birini yatırdım yere tekmeliyorum. Biri de kaçtı. Kızı aldım. Kızım kimin sen? Vallahi dedi böyle böyle. Ben dedi köyden kaçtım. Babamın anamın dedi zulmünden kaçtım. Nerelisin dedim. Dedi ben dedi Vanlıyım. Kürt müsün kızım? Kürdüm amca dedi. Van muhtarına gittim karakola. Van muhtarının telefonunu aldım. Postaneden, rehberden, eskiden rehber vardı. Rehberden Van muhtarının telefonunu aldım. Van muhtarını aradım. Kızın babasının anasının ismini söyledim. Muhtar tanıyor. Kızı aldım. Babası anası geldi. Çağırdım onları. Kıza yirmi yirmi beş gün baktım. yirmi yirmi beş gün sonra kızın babası anası geldi. Kızı aldı götürdü. Bu benim dövdüğüm bu iki kişi, birini denize attım, birini dövdüğüm. Beni, bana kin gütmüşler. Beni arıyorlar. E ben de İstanbul çocuğuyum. İstanbul'da geziyorum. Her tarafa geziyorum. Şeye gittim. Mısır çarşısına gittim. Bir şeyler alacağım. Bu üç kişiden dövdüğüm kişiyi gördüm. Yine. Sen dedi beni böyle böyle yaptın, elimden kızı aldın. Ulan sen kimsin pezevenk dedim, el alemin kızını dedim zorla. Nereye götüreceksin pezevenk? Bak ben kızı babasına teslim ettim dedim. Şahidim de var, karakol şahidim dedim. Kısım şahidim dedim. Sen kimsin dedim. Hık mık falan filan. Bu üzerime geldi benim. Giriştim buna. Bu birken iki oldu, üç oldu, dört oldu, beş oldu. Altıncı gelince oradan aktarıcılardan birisi. Ne oldu oğlum bir kişinin üstüne kaç kişi gidiyorsunuz dedi. Pezevenkler dedi. Aktarıcı da kavgaya girdi. Orada bir kişi daha kavgaya girdi. Üç kişi altıya karşı üç, bunlar gene güzel dövdük. Ben o zamanlar fırtına gibiyim. Durdurak bilmiyorum. Ayırdılar.
Orada aktardı beni, gel dedi bir çay iç. Yüzüme biraz kan bulaşmıştı. Bulaşmıştı. Dükkanı aldı beni, yüzümdeki kanı sildi. Elimi yüzümü yıkadım, yüzümdeki kanı sildi. Şuramda bir çizik olmuştu. Onu pansuman etti, oraya bant yapıştırdı. Tam gideceğim, birisi geldi. Delikanlı dedi, nerelisin bana? Dedim Ardahanlıyım. Ya o zaman Kars'tı. Karslıyım dedim. Neresinden Kars'ın? Ardahan. Ardahan neresinden? Hanak'ın Börk köyündenim. Baban ismi dedim Ali Çavuş derler. Sen bizim Berber Ali'nin oğlu musun dedi bana. Sen babamı tanıyor musun? Ali Çavuş o var Börklü dedi. Ali Çavuş tanıdığımız Berber Ali. Evet dedim, o benim babam. Resmini gösterdi bana. Ben dedi babanın cezaevi arkadaşıyım dedi. İyi dedim, sefa geldin, hoş geldin. Yanımızda çalışır mısın? Ne iş yapacağım? Kolay dedi. Sana kolay iş vereceğim. Ya ben işin zorunu kolay dedim, beklemiyorum. İş olsun dedim. Tamam dedi. Gittik Beyoğlu'na. İmam Sokağı'na. İmam Sokağı'nda İdris'in yeğeninin kulübü var. Kahvesi var. Kahveye gittik, oturduk. Muhabbet, sohbet, çay, kahve. Oradan çıktık, bir pavyona götürdüler beni. Pavyonda yedik, içtik, eğlendik. Pavyonda bir olay çıktı. Beni götüren adam kaçtı. Altı kişi gene orada bana saldırdı, tek başımayım ben. Altısını da haşat ederim. Baktım, ooo sen dedi, sağlammışsın dedi baba dedi. Dedim nereye kaçtın dedim. Küfür sana edildi dedim. Senin yüzünden ben kavga ettim. Sen nereye gittin dedim. Amcık dedim. Adam çıt yok. Ya ben seni denedim. Onlar bizim adamlardı. Adamların da senin de dedim. Senin verdiğin işin de dedim. Evet, bu gene zorla zorla koluma girdi. Beni kandırdılar. Gittik parmak kapıya. Parmak kapıda bunların yerleri var. Dedi sana ayda otuz bin lira. Güzel para. Ayda otuz bin lira. Çok güzel para. Şimdi bile güzel para. Yani otuz bin dedim, otuz lira. Çok güzel para. Yemen, içmen, sigaran, giymen, her şeyin bize ait. Sana sırf çay, sigara parası otuz lira dedi. Tamam dedim. Ne yapacağım? Şu silahı beline koyacaksın. Biz nereye gidersek bizimle geleceksin. Yani fedayı mı istiyorsunuz? Ya fedayı olur mu arkadaş? Hepimizde silah var dedi. Arkadaş dedim, benim pavyondaki kavgada dedim arkadaşını gördüm dedim. Ya o dedi bir dümendi falan. Üç aşağı beş yukarı bunu kabullendik. Silahı koyduk belimize. Beş altı sene onlarla gezdim.
Yani yaptık bir şeyler. İnci Baba'yla, Hasan Heybetli'yle, Dündar Kılıç'la, Oflu'yla, Kürt İdris'le, ne bileyim eskiden şey vardı, Tarzan Mustafa, Apartman Mustafa, Asfalt Rıza. Yani bunlarla alemimiz oldu. Böyle bir olayımız, alemimiz oldu.